Balıkçı kedi başlıyor.
Oyuncu aile.
Evet canlar, gördüğünüz üzere bir önceki bölümde burada bırakmıştık. Şu an gece ya, gece değişik balıklar çıkar mı?
Göremiyorum. Bu ne?
Güzel güzel güzel.
Bu ne? Sen kimsin? Aa dur.
Ha bir dakika, aşağıda değişik balıklar.
Ay yedi mi? Ne oluyor? Biz neyi görüyoruz? Ne oldu ya?
Bir şey söyleyeyim mi? Değişik balıkların tamamı değişmiş, egzotik balıklar çıkmış.
Aa hadi en dibe gidelim. En dipte de, en derinde daha yeni, daha değişik balıklar bulabiliriz.
En dibe gidelim, değişik balıklar bulalım en derinde. Şurada benim dikkat etmem gereken ne biliyor musun gece? O şeyi görüp takılmasını engellemem lazım.
Neyin?
Ya şu an kayalık vardı ya bir önceki bölümde.
Aa hayır.
Kayalığa çok dikkat etmem lazım.
Hayır.
Ay değişik balıklar var.
<laughs> Hah tamam.
Lütfen lütfen lütfen.
Kayalıkta buradayız. Patlatın. Biriniz patlatın. Alın patlasın.
Onlar almıyor.
Küçük balıklar almıyor demek ki. Bu gerçekten büyük balıklara yakalamak için bir olta.
Almıyor. Niye patlatmadılar?
Ya niye almıyorsunuz ya? Büyük balık gelecek şimdi, o patlayacak ya.
Bence de o çok kötü olacak biliyor musun? Canlar bunu patlatmamız lazım.
Hey.
Ben bir daha bomba takmayacağım buna. Patlat dostum. Çok güzel çok güzel çok güzel.
Heh, tamam patlattı, çok güzel.
Bir değişik balık daha vardı. Şu ışıktan korkan mı?
Işığa gelmiyor dedi.
Aynen ışıktan korkan. Canlar çekiyorum şöyle, değişik balıklar bulabileceğiz mi? Sen kimsin?
İyi de bu çok da özel değil ya.
Özel mi bu? Ben bu balığı yeni gördüm biliyor musun? Daha önce tuttuk mu bundan?
Ben tutmadık da çok da özel bir değil.
Tutmadık.
Çırpı gibi bir balık kaç lira olacak?
17. At arkada kalsın. Ya biz bir öncekinde bunları satmamışız.
Ha işte.
Gidelim satalım biz bunları.
Ya oho.
Bir önceki bölümde satmadığımız kalmış canlar. Gidip bunları satalım öncelikle.
O kadar paramız var. Aman diyoruz, niye satalım? Ne yaptı?
Aa! Uçan balık.
O yeme uçup yeme havada mı yakaladı?
Bak bak havada yakalamaya çalıştı. Nerede o?
Ya var ya, neredesin?
Geriye doğru giderken acaba balık yakalar mıyım diyorum ama gece çok kötü olmuş biliyor musun? Şu an hiç gözükmüyor etraf.
Hiç görünmüyor balıklar.
Balık kardeşler.
Hey. Heh. Ha sen değil ya.
Dostum dostum sen değil ama küçük balık lazım.
Küçük balık lazım. Zaten normalde de görünmüyordunuz. Şimdi hiç görünmüyorsunuz.
Aynen şu an küçük balık yok biliyor musun?
Helal be. Helal be. Şimdi hiç görünmüyorsunuz.
Küçük balık da kalmamış. Ben küçük balık bulamazsam ne yapacağım?
Küçük balık olmazsa büyük balıkları nasıl yakalayacağız biz?
Can, bir tane küçük gördüm. Sen gel sen gel.
Heh.
Çok güzel çok güzel.
Evet gel. Aa sen de ışık saçıyorsun.
Şu an bununla bir orta düzey balık yakalayacağım ama ben gidip...
Harikasın. Ay.
Aa, o ne? Kırmızı balık normal.
Yiyordu az daha.
Ben gidip şeyi bir satayım ya.
Kırmızı balık gölde.
Şununla bir satayım.
<laughs>
Küçük balık düşürdük ama şurada düşük küçük balık.
Tamam sen gel, hadi gel.
Küçük balık yok. Bunlar yakalayamıyoruz ki.
Küçük balığı niye düşürdün?
Sattık ya toplu. Toplu sattığımız için o da gitti.
Ah ulan be.
Şimdi canlar bir küçük balık da yakalayacağız aynı zamanda. Diğer balıklardan da yakalamamız lazım. Ya aa bak küçük balık, küçük balık, küçük balık.
Ama karanlıkta gel.
Çok güzel. Gel dostum gel.
Bunların bir iskeleti görülüyor bir ara böyle.
Yıldırım dediğin gibi olduğu zaman iskeletleri gözüküyor. Bak şu an balık görseydik.
Oltamıza çarpmasın bizi yıldırım.
Şöyle.
Dostum çok götürdün ama sen de.
Yani gel.
<laughs> Güzel güzel güzel. Yakala yakala yakala.
Gel gel gel, sen nesin? Renkli bir şeysin.
Sen de sen de.
Hayır sen değil ya.
Al işte giderken bunu da yedirteceğim şimdi. Hayır ıstırma ya. Seni yakalamak istiyordum ben. Sen yakalanmıyor musun?
Aa, bunu yemiyor. Ay yiyormuş.
Ay yedi. Bak şunu yakalatacağım ben şimdi. Şunu yakalayacağım.
Ya hadi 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 çık artık şuradan ya.
Çık bence de yeter artık.
Hadi ya. Çok uzağa gitmiş.
Bak 12 kalmış.
Ne?
Şu da vardı. Ha gel.
Ne?
Gel dostum gel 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 gel. Seni yakalayacağım.
Kedimiz de beğenmiyor yalnız. <laughs> Şey çıkınca ne diyor.
Şunu yakalayabilir miyim Canlar? Bu değişik bir balık. Pahalıysa. Ne oldu?
Aa çıkıyor geliyor ama gelmiyor.
Tutsana.
Bak.
Ha niye? Hayır kabul etmiyor.
Yeme gelmiyor.
Ha oldu.
Ah!
Kaç?
Kaç? 6000.
6500. Bunu atıyorum ben.
At ya ama 6000 ne ki biz 100 kazandık.
Bunu atıyorum. Işığı yenileyelim mi? 1.5. 100 binlik balık tuttuk.
100.000.
Bence de gece böyle değişik balıklar çıkıyor ama hiç böyle güzel büyük balık görmedim ben gece.
Ben de bir şey gör. Allah!
Şey gördüm.
Ne gördün? Ha?
Sen nesin dostum? Gel. Aa bu şey balığı, bu ışıklı balığı kovalıyor.
Oo evet.
Benim ışıklı balık bulmam lazım.
Sen de mi ışık?
Balina gel.
Ah sen gel. Ya patladı ya. Hayır balina çok pahalıydı.
Bu çok kötü oldu. Balina çok pahalıydı ve patladı canlar.
Ya.
İnanamıyorum ya.
Patlamasın ya.
Hayır lütfen düzgün bir şey.
Hayır ya.
Düzgün bir şey. Sen al, sen al.
Işıklı balık sen gel de seni yesin öbürü.
Aynen. Ama bunlar da bunu almıyor. Çünkü şu an oltadaki balık büyük birazcık.
Hey, olta. Evet. Hayır sen gelme. Bunlar niye alıyor?
Bence de sen gelme.
Bunlar niye? Hayır hayır.
Daha takılacaktım şeye, kayalıklara.
Az daha takılıyordun ha.
Şu an ben bir şey söyleyeyim mi? Başlara kadar falan gitmişiz biliyor musun?
Aynen geri geldik herhalde.
Ya gece özel balık bulamadık canlar ya.
Git sen alma.
Şu an bildiğim var ya hiç özel balığımız yok.
Şu.
Hayır sen biz daha önce ay seni de yakalamıştık.
Hayır.
Sen de sen de olmaz, sen de değil.
Hayır sen de çıkın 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 gidin şuradan. <laughs>
Hayır sen de olmazsın. Hayır hayır hayır. Özel bir balık istiyorum ben.
Kırmızıyı yakaladık mı biz?
Kırmızıyı da yakaladık. O da 6000 7000 canlar.
Bir daha atacağım.
Bir daha atacağım mecbur.
Bir daha atacağım.
Şöyle geziyorum ama bir daha atacağım. Hayır olmadı. Hiç istediğim gibi olmadı canlar. Işığı da yeniliyorum.
Bombayı atmasak mı? Zaten var. Niye yeniliyorsun ki?
Çok az kalmıştı süresi. Bu sefer aşağıda biter diye korktum.
Bitseydi de işte karanlığı sevmeyen balık gelseydi.
Onu yakalamaya çalışsaydık.
Ay ışığı sevmeyen balık gelseydi.
Olabilirdi canlar. O da olabilirdi ama bilmiyorum ya. Ben şöyle güzel bir şey yakalamak istiyorum. Lütfen güzel bir şey.
Stratejik ilerleyemiyoruz ya. Stratejik ilerleyemiyoruz gerçekten.
Ya bu karanlıkta niye güzel balıklar yok? Şu an gidip takılacağım biliyor musun şeye?
Şu an balık yok. Ortada balık görüyor musun?
Hiç balık yok. Hayır bir yere takılmak istemiyorum.
Balıklar. Ya bir şey şimşek çaksa da bir görsek ne var ne yok içeride.
Ve dediğin gibi bu gece balık yok yani.
Hepiniz mi uyudunuz?
Gece acaba uyuyorlar mı?
Balıklar uyur mu ya?
Bilmiyorum. Ya çek. Aa!
Hah, kılıç balığı.
Aa buna şey lazım. Kirpi balığı yakalamamız lazımmış.
Oho bari patlataydınız ya.
Dostum. Sen patlat.
Küçük patlat şunu.
Küçük de patlatmıyor.
Al sen patlat tamam hadi.
Patlat tamam. Ay.
Hayır ya bu dursun bu dursun belki büyük çeker.
Bu dursun da büyük var ya yok yanlar. Şu ışıktan korkan var ama o da gelmiyor.
Hayır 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 hayır. Yeni bir balık yakalayamadık. Ben çok üzüldüm. Ben gece yeni balıklar olur diye düşünüyordum.
Ya hayır ya.
Sen kimsin? Yakala.
Hayır, o da bunu yakalamıyor, yemiyor.
12 bin. 12 bin. Bunu atsam mı?
12 bin.
12 binlik balığı da atıyorum canlar.
<laughs> Hayır ya.
Hayır yok ama ben yeni balık yakalamadıktan sonra ne manası kaldı? Olta nereye gitti?
<laughs> Olta yok, yukarıda kuş avlıyor. <laughs> Şey avlamasındansa kuş avlıyor.
Canlar üzgünüm. Gerçekten üzgünüm. Yeni balık bulamadık.
Ya bütün modumuzu düşürdü bu ya. Şöyle bir bulaydık 100 binlik. Nerede bu gezen balık?
Şey söyleyeyim mi? Kayalıklara takılacağım. Çekmezsem.
Hayır. O zaman çek.
Çekeyim birazcık.
Çekmezsem diyorsun da gidiyoruz ya. Hiçliğe yokluğa doğru ilerliyoruz.
Kayalıklara takılacak gibi hissediyorum.
Kayalık görünmüyor ki.
Canlar kayalıklar da görünmüyor. Ya ben geceyi sevmedim. Ben gece çok heyecanlanmıştım açık söyleyeyim. Sen kimsin?
Oo, bunlar uyuyor bunlar.
Ya lütfen değişik bir balık gelebilir mi?
Ya bunlar gerçekten uyuyormuş.
Hakikaten uyuyormuş.
<laughs> Sen nesin?
Hayır. Şapka vardı orada. O şapkayı istemiyorum. Benim şapkam çok güzel.
Ha, şapka mı vardı?
Şu ne? Hayır.
Ya ama ya.
Sen tut bari dostum.
Tam patladı gitti.
Ha, patlattı. Ya hayır ya.
Ya yine mi sen ya?
Hayır ya.
Ya yine mi sen ya? Sen de kurtuluş yok mu? Her yerdesin. Hani gece otantik balıklar çıkıyordu. Hani?
Hiç otantik balık çıkmadı canlar. Ben bunu satıyorum.
Al. Sat gitsin ya.
Şu arkaya atalım canlar, satalım. Ben ne yapayım biliyor musun? Geriye döneyim biraz canlar. Geride farklı güzel balık var mı onlara bakalım.
Sen de gelmiyorsun zaten. Yemi yiyorsun gidiyorsun.
Ya bu bölüm hiç beklediğim gibi olmadı. Gece özel balık niye eklemediniz? Farklı balık eklemişler ama bildiğin özel balık yok böyle.
Yani dediğin gibi aslında gece çıkıyorsa demek ki ender bir şey olması lazım.
Ben biliyor musunuz canlar, ben küçükken gerçekten balık tutmaya giderdik ama gece balık tutmaya giderdik. Gece böyle çıkardı büyük balıklar. Burada büyük balık çıkmadı. Acaba böyle şeyimiz küçük diye mi, teknemiz küçük diye mi? Daha ileride böyle daha büyük balıklar var mı?
Ya tekneyle ne alakası var? Oltamız iyi. Oltamız en iyisi.
Bilmiyorum ki. En iyisini aldık ama hiç böyle şey balık bile yok. Normal balık bile yok canlar. Bildiğin küçük balık yok.
Gel ya.
Biraz şöyle atıp diplere gideceğim küçük balık var mı diye.
Sonra büyük balık gelecek, yemi yiyecek, küçük balık yok. Aa yok.
Küçük balık yok. Ama baksana en köşeye kadar geldik.
Hayır gelmesene ya.
Dostum sen yeme.
Yedi işte.
Hayır yese de bak en köşedeyim. Küçük balık yok canlar.
Al. Bütün yemleri siz yiyin ya. Biz sizi beslemeye geldik zaten.
Ben ne yapacağım biliyor musun? Şöyle yaptığım zaman anladığım üzere büyük balık yakalayabiliyorum. Büyük bir kanca attım.
Hadi.
Kanca attım. Burada artık yeni bir balık. Aa, gündüz oluyor. Hayır ya. Gece ben büyük balık yakalamak istiyordum.
Evet artık ne oldu?
Gündüz oldu.
Günaydın. Günaydın bombası.
Ay şu sarı balıktan yakalasam var ya, sen gelir misin? Dostum sarı balık. Hayır.
Patladı ya.
Hayır sen.
Ama sen de şeyi yedin. Ne çekeceğiz biz?
Ben bir şey söyleyeyim mi? Sarı balıktan alıp. Artık küçük balıklar niye gelmedi küçük balıklar? Kuş götürme o kadar.
Neredesiniz? Ya işte kuş da götürüyor, bize de bir yardımı dokunuyor garibanın da.
Artık gündüz oldu. Niye küçük balıklar? Ha gelmişsiniz.
Heh.
Gel dostum. Gel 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 gel. Üzgün balıklar var.
Bayık bayık.
Bak şu balıklar üzgün balıklar.
Aynen.
Dostum sen bunu geçerken yersin.
Evet ben de öyle düşünüyorum.
Yemeyin. Yemeyin balığımı. Balığımı.
Ay kırtlattılar.
Ay bak hele.
Hayır kırtlatıyorlar.
Aha.
Hiçbir şey kalmadı.
Ya var ya, kırtlata kırtlata bir hal oldular ya.
Şu sarı balığı yakalayayım dur.
Ya. Sevmiyoruz işte.
Sarı balık gelsene dostum buraya. Hah, çok güzel.
Ya.
Şimdi ben o şeyi yakalamaya çalışacağım bununla birlikte.
Büyük şişkoyu mu?
Büyük şişkoyu ama nasıl biliyor musun? Önce ben şeyi yakalamam lazım. Parlayan balık. Hayır. Ha, güzel patlattım. Siz değil, siz değil, siz değil, siz değil. Parlayan balık yakalamam lazım. Dostum, dostum hayır hayır.
Hayır hayır hayır.
Burası da kurtlar sofrası.
Aynen aynen.
Buradan geçirmek de çok zor.
Yakın. Kapanın elinde kalacak şimdi.
Şimdi parlayan balığı yakalayıp büyük balığı yakalamamız lazım. Önce...
Hayır ya.
Hayır olmadı bu.
Buna belki biri takılır.
Belki. Bekliyoruz canlar. Ya bu bölüm hiç istediğim gibi...
Belki.
Ne? Değişik bir balık mı?
Ne o? Hayır.
Bir şey söyleyeyim mi? Orada değişik bir balık yüzüyordu.
Değişik bir balık mı? Ya şu lambayı kapatalım ya. Ama kapatınca da.
Bak şurada değişik bir balık yüzüyordu.
Ha nerede neredesin?
Hayır.
Hayır.
Ya ne olur ya, ne olur ya.
Yeme git kaç. Kaç git kaç git ya.
Bileydim.
Senin için olta atar mıydım lele.
Canlar hiç istediğimiz gibi olmadı ya.
Aynen ya, sarı balığı da göremedik zaten böyle olanı. Of. Bu bölümü bir yani. Bu bölüm böyle yazsın bölümü.
Bence üzgünüz. Bence de mah bölüm oldu.
<laughs>
Üzgünüz. Canlar güzel beğeni atar. Bir sonraki bölümde burayı canlar 700 bin yapıp yeni olta varsa onun için de para biriktireceğiz ama yeni olta yok bak.
En büyük oltayı biz şu an aldık.
Şu oltanın şeylerini alırız. Belki değişik şeyler alırız. Canlar bir sonraki bölümde böyle 1 milyona yakın para biriktirmeye çalışacağız. Siz mükemmelse de beğeni atın ki biz de yeni yeni bölümler çekelim.
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel bir video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.